Un olarak ben bugün tam buğday unu tercih ediyorum. Eğer e, glutene alerjiniz varsa glutensiz bir un, mesela kara buğday unu tercih edebilirsiniz veya sorgum unu tercih edebilirsiniz. Tabii ki de bu unlar kıvam değişeceği için bu unlarla beraber belki birazcık daha az veya biraz daha fazla eklemeniz gerekebilir. Onu da uyarmasını önceden yapmak istiyorum. Şöyle karbonat ekliyorum. Ardından tuzlu kurabiyelerinize, tuzlu poğaçalarınıza mutlaka eklemenizi tavsiye edeceğim bir baharat, mahlep. Hakikaten çok fark ediyor. Çok da güzel lezzet katıyor ve birçok böyle tarifte olabiliyor. E, bu bütün kuru malzemelerimi şöyle bir karıştırmak istiyorum. Şu şekilde hemen karıştırıyorum ki hepsi eşit dağılsın tarifimize. Ardından ben bugün tabii ki bir böyle kıyırlık vermesi için tereyağı kullanacağım. Ama çok çok az bir miktarda tereyağı kullanıyorum. Ee, yumuşak da bir tereyağı bu arada. Özellikle bunu da belirtmek isterim. Eğer tereyağsız yapmak istiyorsanız sadece zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. Şimdi karbonat eklediğim için diğer tarifimizde de geçerliydi hatırlarsanız. Böyle asidik bir şey eklemek istiyorum. Dilerseniz limon, dilerseniz de sirke ekleyebilirsiniz. İkisine çıkardık biz bugün. Ben ama böyle birkaç damla limon eklemeyi tercih ediyorum. Zaten tadı gelmeyecek. Şöyle bir tane burada kaçak var, onu alayım. Bu arada tuzu eklemeyi unuttum. Tuzu tarifime. Şöyle etrafına biraz tuz gezdireyim. Tuzlu olacak çünkü hatırlarsanız. Ardından üstüne aslında biraz susam ekleyecektim. Ama tarifin içine de şöyle birazcık bir yemek kaşığı kadar susam ekleyeceğim. Ee, ardından da bir adet yumurtamız var. Şöyle bir kenara alalım. Yumurtamın sarısını üstüne, beyazını da tarifimin içine alıyorum. Şöyle sarısı da şöyle gelsin. Üstüne güzelce böyle şey yapacağız, parlatacağız bu sarısı sayesinde. Ardından son olarak da zeytinyağımı ekleyeceğim. Böyle bir elli mililitre kadar zeytinyağı ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı yaklaşık on beş gram ettiği için böyle üç yemek kaşığı kadar yeterli olacaktır. Yetmezse zaten hiç sorun değil, ardından ekleriz. Hata kabul eden bir tarif olduğu için iki ve de üç ekledim. Şöyle koyalım. Şöyle spatulamla ilk bir karıştıracağım.
Hemen sıyıralım. Bir de elimizle yoğuralım. Asıl el, elle yoğurmak daha önemli olacak bu tarif için. Bir de hissetmek de önemli. Eğer ununuzu değiştiriyorsanız unu yavaş yavaş eklemekte fayda var. Bir anda aynı oranda eklemektense. Bakın mesela bu sefer birazcık sert oldu hamurum. Ne yapacağım? Çok azıcık daha zeytinyağı ekleyeceğim. Tamam. Bu arada su bile ekleyebilirsiniz. Yani illaki yağ eklemenize gerek yok. Su bile toparlayacaktır hamurunuzu. Şimdi güzel bir kıvam elde ettik gibime geliyor. Şöyle bir araya aldığınızda zaten hamuru göreceksinizdir. Gayet güzel bir hamur elde ettik. Alacağım. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Dilerseniz böyle kandil simidi gibi yapabilirsiniz. Dilerseniz böyle yuvarlak yapabilirsiniz. Ben ilk bir ceviz büyüklüğünde parçalar alacağım. Özellikle ben küçük yapmayı çok seviyorum. Hem böyle <laughs> daha fazla hakkım varmış gibi geliyor. Hem de daha tabii ki çok çıkıyor içinden. on beş tane kurabiye çıktı. Şöyle hafif bir yayacağım. Çok yan yana dursun istemiyorum çünkü hepsi. Son olarak şöyle üzerlerini biraz bastırmak istiyorum. Hatta şuradaki kasemle de yapabilirim. Şöyle biraz bastıracağım ki içleri daha böyle ince olsun. Elimle hem yanlarını hem de şöyle şekillerini düzeltiyorum. Aynı kalınlıkta olması için. Evet, şuradan hemen bir fırça alalım. Şöyle kaşığımla da hemen yumurta sarımı açıyorum. Ne yapıyorum? Yumurta sarımdan alıyorum ve de kurabiyelerin üzerine güzelce parlatıyorum. Güzelce her yerine sürdüğümden emin oluyorum. Son olarak üzerine hem çörek otu hem de susam koyacağım. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Yine önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırınıma kurabiyelerimi veriyorum.
Tuzlu kurabiyelerimi de yaklaşık on iki dakika kadar pişirdim. Tabii ki yaptığınız büyüklüğe göre de değişebilir, fırın gücünüze göre değişebilir. Şöyle anlayabilirsiniz. Altına baktığınızda gayet güzel kızarmış ve üst kısımları da kızarmış. Hazır demektir. Şu an çok sıcak. Aslında sıcakken biraz, birazcık fırın tepsinizde bir on dakika kadar soğumaya bırakmanızı tavsiye edeceğim. Ama ben dayanamadan tabii ki de hemen tabağıma alıyorum.